Ben çok genç yaş itibarıyla ne yazık ki çalışmak zorundaydım. on beş on altı yaşlarında başladım ve tek başıma hayatımı götürme zorunluluğu başlamıştı. O zamanları en büyük olayım neydi derseniz barınmak, yemek yemek falan gibi şeylerdi esasında. Acaba güzel bir yemek bulabilir miyim, barınabilir miyim, okula gidebilir miyim, bunlardı. Fakat sonra bir şeyi fark ettim. Yaşım biraz daha ilerlemeye başladıktan sonra eh biraz hafif karın doyurmaya, yemek bulmaya, iş falan bulmaya başladıkça böyle durdum bir dakika. Dedim ki bir dakika arkadaşlar. Ben bütün hayatım boyunca sadece barınmak, yemek yemek, başka bir şey yapmak için mi? Acaba ne yapmalıyım? Hayatımı değiştirmek için bir şey olması lazım. O anda fark ettim ki esasında insanoğulları çeşitli derecede labirentlerde yaşıyoruz. Ve o labirentlerden bir sonrasına, bir sonrasına çıkmaya çalışıyoruz. Ve bir şey durdum. Dedim ki hayır, bu böyle olmaması lazım. İnsan sadece ve sadece yemek yemek için, koşturmak için, barınmak için çalışmaması lazım. Başka bir şey gerekiyor. O yüzden de geçen programda belirtmiş olduğum gibi tutku ve müthiş bir hayaliniz ve düşününüz esasında her şeyi değiştirebilen en önemli kıvılcım arkadaşlar. Şimdi sormak istiyorum. Düşleriniz ve hayalleriniz acaba sınırlı ve limitli bir vaziyette mi? Yani şu anki ihtiyaçlarınızı giderebilmek için mi? Eğer şu anki ihtiyaçlarınızı gidermek içinse onların hiçbiri size bir tutku yaratmaz kardeşlerim. İhtiyaçlarınızı gidermek için sadece isteklerde, arzularda ve eylemlerde olursunuz. Fakat o eylem hiçbir zaman için devamlılığı arttıramaz. Bir eylemin devamlılığını arttırabilmeniz için çok yüksek bir hedef koymuş olmanız lazım. Ama çok yüksek. Size bir şey sormak isterim. Acaba insan sınırlı bir varlık mı? Ben sınırlı olduğuna inanmıyorum. Mars'a gidiyoruz, uzaya çıkıyoruz. Teknolojinin gelişimine bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde insan sınırlı bir varlık değil. Peki sınırlı varlık olmayan bir insan neden sınırlı ve limitli küçük bir çapta kendisine hayaller ve düşler kurmaya çalışır? Bir işe girmeyi hayal etmeyin. Bu çok yazık ve üzücü olur. Bir şekilde araba almayı hayal etmeyin. Bu çok yazık ve üzücü olur. Bunlar zaruri ihtiyaçlarınızdır. Çok daha yukarıyı, çok daha yukarıları düşlemeniz gerekir. Bir insan ne kadar yukarıya düşleyebiliyorsa insan o anda içindeki o sınırlı yapıyı, labirentteki yapısını değiştirebilir. Şimdi bir şey karar almamız lazım. Çıkabilmemiz için. Hep beraberce kendinize sorun. Bir labirentte misiniz? Kendinizi böyle bunalmış, sıkılmış hissediyor musunuz? Sanki bir şey içerisinde çaresiz kalmış gibi hissediyor musunuz? Ben bunu çok hissettim. Eğer siz de hissediyorsanız şimdi beraberce bir karar vermemiz lazım. Bu labirentten çıkabilmemiz için hızlıca yükselmemiz gerekiyor. Hızlıca yükselmemiz gerekiyor. Orayı yükseltecek şey arkadaşlar müthiş, yüksek derecedeki hayalleriniz olması lazım. Eğer sınırlı ve limitli hayalleriniz olursa sınırlı ve limitli bir enerjiniz olur. Sınırlı ve limitli eylemleriniz olur. Eylemlerinizin çok daha yukarı çıkabilmesi için yüksek hayal gücünüze ihtiyacınız var. O hayal gücünü besleyen şey nedir arkadaşlar?
Ciddi bir enerji. Peki enerjiyi şimdi nereye harcamanız gerekir? Nereye harcamanız gerekir şu anda o enerjinizi? İşte o hayale ulaşabilmek için eylemlerinizi harcamanız gerekir. Eğer o eylemleriniz yanlış çıkarsa ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Demek ki başka bir yol denemeniz gerekir. Ama hayalinizi bırakmanız anlamına gelmez bu. Arkadaşlar, eylemleriniz kesinlikle ve kesinlikle enerjinizle beraber doğuyor olması gerekir. Burası son derece önemli. Bunu yapabilmeniz için ne gerekir? Yüksek bir karar alma gücü lazım. Şu anda karar alabilir misiniz? Eğer şu anda şimdi karar alabiliyorsanız bu sizdeki müthiş enerjinin de doğmasını sağlar. Aynı zamanda karar ikiliye son verir. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım olduğunda orada bir eylem yoktur kardeşlerim. Eyleme geçebilmeniz için kararınızın tek ve net olması gerekir. Ve aynı zamanda YouTube kanalımızda birçok karar alma ile ilgili videolarım var. Lütfen onu da seyredin aynı zamanda. Sonrasında bir şey daha fark edeceksiniz. Eyleme geçtiğiniz anda, o labirentten çıkmaya başladığınızda etrafınızdaki insanlar sizi oradan çıkarmamak için her şeyi ama her şeyi yapacaklar. Aynı zamanda beynimizdeki düşünceler de nasıl yapamayacağınızla ilgili size birçok engeller koyacaklar. İşte gerçek kazanmak, gerçekten başarmak, esasında düşlerinize ulaşabilmenizin en zorlu dönemeci burası. Çevrenizdeki faktörler ve zihninizdeki labirentten kurtulmayı anlamanız gerekir. Düşünceleriniz ve çevreniz size belki de iyilik yaptığını düşünüyor olabilir. Ama önemli değil kardeşlerim. Şu anda karar vereceksiniz. Karar vereni, yani kendini mi dinleyeceksin, yoksa çevreni mi dinleyeceksin? Yoksa geçmişte kalan sınırlı, limitli düşüncelerini mi dinleyeceksin? Şimdi karar vermelisin. Sonra nasıl yapacağına bakabiliriz. Ama önce karar ver. Hayalini oluştur, eyleme geç. Bakın sonra nasıla karar verirsiniz. Eğer nasıla düşünmeye başlarsanız beyniniz harekete geçer. Beyniniz ve düşünceleriniz sınırlı, limitli, eskiyi konuşuyor. Ve içinde korku ve endişeler doğacak. O korku ve endişelerle bu sefer nasıl olamayacağına gün ve gün kendinizi inandırmaya başlayacaksınız. O yüzden kardeşlerim, orası da sizin bütün enerjinizi kaybetmenizi sağlayacak. Bakın gene söylüyorum. Çok önemli. Düşünce hayalinizi koyun. Eyleme geçin. Beklemeyin. Eyleme geçin kardeşim. Eyleme geçin. Sonrasında nasılı düşünürseniz eyleme geçmeden önce eyleme geçemezsiniz. İyi bir işe mi girmek istiyorsun şu anda? Ne bekliyorsun? Hemen C V'ni o şirketin genel müdürüne, patronuna, İ K müdürüne gönder. Olmadı mı? Yenisini hazırla. Güzelini gönder. Olabilecek bir şekilde. Arkadaşlar, sizler değerli varlıklarsınız. Değerlerinizi ortaya çıkarın ve işinize onu birleştirin. Son derece etkili ve önemli. Şu anda işleriniz iyi gitmiyor mu? Ne bekliyorsunuz? Aa, piyasa çok kötü, ekonomi çok kötü mü? Vah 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 vah. Hep beraber ağlayalım mı? Bırakın arkadaşlar bu işleri. Hemen eyleme geçmen gerekir. Düşlerini hatırla. Neden o şirketi kurmuştun? Neden o işe girmiştin? Neden o işi yapmak istiyordun? Düşlerini hatırla. Ve hemen şimdi eyleme geç. Sonrası o movement, yani seni iten şey, o güç ve enerji sana devamlı olaraktan yol gösterici olacak. Kardeşlerim, Çok önemli bir şey var. Pes etmek, durmak ve vazgeçmek çok normal gözüküyor insanlara. Hayır kardeşlerim. Durmak, pes etmek bir yer çekim etkisi gibidir. Düşersiniz aşağıya. Yukarıya doğru ivmelenmek işte bizim asli düşümüzdür. Çünkü bizim son derece olması gereken noktamız da burasıdır. Bunu bir hırsla veyahut da kaygı, endişe ve korkuyla değil, size ait olana ulaşmanın zaferiyle yapmanız lazım. Size ait olanın ulaşmanın zaferiyle yapıyor olmanız lazım.
Bugün bir şirketiniz var ya da bir yerde çalışıyorsunuz. İşsiz kalabilirsiniz, parasız kalabilirsiniz, iflas edebilirsiniz. Ama değerlerinizin farkındaysanız yarın yeniden kurarsınız. Ve daha da iyisini yapabilirsiniz. Ve o zaman kaybetmek diye bir şeyin olmadığını anlarsınız. Çünkü değerler, etitütleriniz, davranışlarınız size aittir. Ve her an sizle beraberdir. O zaman anlarsınız ki o maddeyi var eden yarın sabah yeniden var edebilir. Aynı bu ülkenin yaptığı gibi Kurtuluş Savaşı'nda. Yani demek ki farklı bir şey değil. Demek ki kritik ve önemli olan nokta, kendiniz için sorumluluğunuz var. Sizin değerleriniz nelerdir? Yani hepiniz birer markasınız şu anda da nereye koyalım abi sizi? Yani nasıl koyalım? Nasıl yerleştirelim? Eğer bunun farkında değilseniz boşa geçen bir hayatınız var. Boşa geçen. Çok boşa geçen. Çoğu insan sorar, hayata niye geldin, misyonum nedir diye. Hocam boş ver onları sen şimdi. Olması gereken nokta kendi kendin bunu fark etmen gerekir yani. Bunun üzerine çalışman lazım. Sorgulaman lazım, bakman lazım, anlaman gerekir esasında. Sonra bir şey daha fark edersiniz. Eğer bunu fark ederseniz çok değerli olduğunuzu anlarsınız. Çok değerli olmak demek narsizm gibi şeyler değildir ya da egosantrik olaylar değildir. Bu ülkeyi ülke yapan sizlersiniz. Ve sizlerin değerleridir esasında. Ülkeyi sizlerin değerlerini kaldırırsanız ülke bir toprak parçası olur, herhangi bir toprak parçası. Şirketi şirket yapan sizlersiniz esasında. Ama sizin değerlerinizdir o şirketi şirket yapan. Eğer sizi kaldırırsanız ve o değerleri kaldırırsanız şirket diye bir şey kalmaz. Yani bunu çok iyi anlayın. Çok önemli bir şey. Ne toprak, ne şirket ne de başka bir şey değerli değildir. Orayı değerli yapan sizin değerlerinizdir. Sizlerde değer yoksa orası değersiz bir yerdir. Bugün yarına değersiz yapmaya devam edeceksiniz. Çok e, enteresan bir olay yani. Yani eğer mesela yarın bir şirket kurmak istediniz. O şirketi nereye konumlandıracaksınız? Hangi konumlandırmada olacak? Ben çok zengin bir hayat yaşamak istiyorum. İyi de ama sen öyle bir adam değilsin. Bunun parayla bilgisi yok. Yani hani, sen kendini nereye konumlandıracaksın hocam? Eğer bunu fark etmezsen o iş yürümeyecek. O zaman ben kendimi nereye konumlandırmalıyım? Kendi değerlerinizin olduğu yere konumlandırmanız lazım. Kendi değerlerinizin olduğu yere konumlandırırsanız o şirketin devamlılığı vardır. Para gelip geçicidir hocam. Bütçe gelip geçicidir. Finansal veriler gelip geçicidir. Ama onun devamlılığı sizin değerlerinizden var olur.
Bugün herhangi bir şekilde bir şirketi satın almaya gittiğinizde iki olay çıkar. Eğer o şirket değerliyse o zaman bir marka olmuştur. Bir marka bedeli vardır. Bir de şirketin içindeki e, stoktur, fabrikaları bilmem neden gelen, kardan gelen bir değer vardır. İki tane para biçerler. Yani siz bugün gittiniz Mercedes'i almak istediniz. Mercedes der ki mesela benim marka değerim beş milyar dolar. Şirket ne kadar? bir milyar dolar. Toplam altı milyar dolar verir. Yani emin olabilirsiniz ki marka değeri şirketin karından, malından ve mülkünden daha fazladır. Çünkü siz o markayı alıp herhangi bir şeyin üzerine koyduğunuz zaman para kazanmaya başlar. Yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz mesela. Elon Musk diyorsunuz ya şu anda. Elon Musk dese ki Türkiye'ye geleceğim ve fabrikayı oraya kuracağım abicim. Bakın bakalım ekonomik problemimiz kalıyor mu artık bundan sonra? Bir bakın bakalım yani. Çünkü değer üreten bir adamdır o. Değer üreten adam olduğu için buraya geldiğinde, burada fabrika açmak istediğinde bir bakmışsınız ki bütün dünya çapında şu anda başka bir noktaya gelmiş olursunuz. Kritik ve önemli olan nokta da budur. Elon Musk'tan sattığı ürünleri almak değil, Elon Musk'ı almak ya da Elon Musk gibi adamları yetiştirebilmektir esasında. Bütün olay bu. Eğer bunları fark ederseniz bambaşka bir noktaya doğru gittiğini görebilirsiniz. O zaman ekonomi neymiş yani? Ekonomi ne demek o zaman? Ekonomi değerlerin toplamıdır hocam. Değer yoksa ekonomi yoktur yani. Bu kadar e, basittir yani. Değerlerin toplamıdır. Sizin değeriniz nedir? Değerlerinizin toplamıdır. Eğer şu an hayatınızdan memnun değilseniz, bilin ki değerlerinizin farkında olmadığınız için ve o değerleri ortaya çıkarmadığınız ve kullanmadığınız içindir. Çünkü insanlar dışarısı değersiz görürler. Yani çünkü bir şey ortaya çıkarmamış vaziyettesiniz. Yani kritik ve önemli olan nokta çok değerli bir varlıksın ama üstü kapanmış vaziyette yani devamlı olaraktan. Gözükmüyor o varlık, ışığı çıkmıyor ortaya yani. O zaman bir şey anlamanız gerekir ki, aa, bir dakika abi diyeceksin yani. Dışarıyla uğraşacağına bütün gün kendinle uğraşman gerekli olduğunu anlayacaksın. En azından yüzde elli zamanınızı. Yani çok çok önemli bir şey yani. Eğer eğer bu konuştuklarımızı beraberce fark edebilirsek bu bir ego değildir, bu bir narsizm değildir yani. Bu bir gerçektir. İnsan değerli değilse dünyada hiçbir şey değerli değildir. Yani sen değerli değilsen dünyada hiçbir şey değerli değildir hocam. Sakın unutma yani. Dünyanın merkezinde sen varsın. Başka kimse yok yani. Bırak sana egoist desinler, narsist desinler yani. Ama dünyanın merkezinde sen varsın hocam.